Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Bozo ve Avcı ile geziyoruz arkadaşlar. Avcı. Bu ne oğlum? Arkadaşlar. Karşıda çam ağacı var arkadaşlar. Çam ağacına havlıyor, hırlıyor. Vay dürzü vay. <laughs> Ulan avcı, ulan avcı. Deminden yanımızdan böyle sürüsüyle keklik kalktı arkadaşlar. Keklikler bir anda kalkınca çok değişik ses çıkarıyorlar ya böyle. Patır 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 patır. Avcı nereye kaçacağını şaşırttı. <laughs> Böyle bir anda yanımızdan kalktılar arkadaşlar. Bir anda böyle. Hedefe geldik arkadaşlar. Ortalıkta karşıda bir tane sarı köpek var. Böylece. Evet. Nereden çıktınız siz? He? Geçen peşimize takılan arkadaşlar. Şu var ya şu. <laughs> Sarı yaptın lan. Bizi kızan bitmiş mi? Ne yapmış herhalde ya da başka bir yerdeler arkadaşlar. Ey ey. Sarı. Oo, oo.
Burada bir sarı köpek var arkadaşlar. Herhalde kızan. Galiba kızan gitmiş. 5x'te çekmiştim arkadaşlar da. 5x'te güzel geniş açıda çok uzak gösteriyor ya. Vallahi kızan bitmiş arkadaşlar. Ya da dediğim gibi başka yerdeler. Sarı alın gel. Gel. Arkadaşlar sarı köpek o tarafa gidiyor. O tarafa bakalım. Sarı köpeğe yaklaştık arkadaşlar da. Acaba dedim bu tarafa mı geldi ki kızan? Bir bakalım diye. Sarış. Sarış. Aferin benim paşama. Aferin lan sana dürzü. Şimdi sarıdan da örnek verirsek arkadaşlar, bakın sarıda indirmediğim için hedef olarak gözükmüyor arkadaşlar, ne kadar da olsa. Ama o kadar ahım şahım bir köpek değil, onu söyleyeyim. Hani belki görüntüden hoş olabilir ama ben yakından görüyorum arkadaşlar. Ağzı falan ince. O kadar şey değil, bacaları falan o kadar oturaklı değil. Yani çok ekranda biraz güzel gözükebilir yani. Yani yine de iyi köpek mi iyi köpek. Evet arkadaşlar, şimdi sarıyı takip ettik geldik ama burada yok, kızan yok. Bak sarı akıllı ol ha. <laughs> Sarı akıllı ol sarı. Dürzü sarı. Aferin size. Bak. Bak. <laughs> Aynı anda nasıl bakıyorlar sağa sola. Aferin size lan dürzüler. Böyle biraz daha inelim arkadaşlar. Belki de buralarda bir yerde olabilir de kızan.
Vallahi gözükmüyor da. Hem bozo kokalıyor mu? Nereden geliyor? Bozonun burnuna bakın arkadaşlar. <laughs> Dirzi. Yok aga yok. Yok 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 yok. Şöyle gidelim gel. Sarı. Gel bakalım yanıma oğlum. Gel yanıma. Gel. Gel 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 gel. Böyle yakından bir çekeyim dedim de dürzü kaçıyor. Ama bu şöyle gidek bakalım ya. Çöp yine yanmaya başlamış arkadaşlar. Vallahi şuna bak. Yandım mı sönmek bilmiyor arkadaşlar. Habire içi gaz oluyor bilmem işte naylonlar şunlar bunlar. Hiç sönmek bilmiyor yani. Çok da tehlikeli. Şurası da eskiden yaptığımız yuvalardan bir tanesiydi arkadaşlar. Şöylece. Bugüne diğerlerine nazaran bugüne sağlam duruyor arkadaşlar vallahi. Ama lan kral. Gel. Bugün kızanı bulamadık arkadaşlar. Ya dediğim gibi bitti ya da uzaklaştılar, başka bir yere gittiler. Hatta o sarı köpeği şimdi hatırladım arkadaşlar. Bu hançerin daldığı köpek değil miydi? Hani bir şurada şey vardı. Çoban kulübesi vardı. Orada da almıştı hançer. Aynen. O köpekti.
Avcı tavşan yok mu açık? Tavşan bul la. Dürzü. He? Az tavşan bulsana ana. Ebesi güzel. Şöyle telefonun yakınlaşmasına bir bakalım arkadaşlar. Mesela karşıda bir tane ortada bir ağaç var, görüyorsunuz. Yaklaşıyorum şimdi o tarafa doğru. Şu an 7x, 8x, 9 ve 10'dayız arkadaşlar. Şöylece. Vallahi yine iyi arkadaşlar. Şöylece çevirdiğimizde vallahi güzel. Odaklamasında biraz ufak bir sıkıntı var. O da belki gimbala takarsak elimiz titrediği için de olabilir. Aradaki mesafe bayağı var. Bakın arkadaşlar. Te nereden nereye? Yani o ağacın dibinde bir şey olsa illaki her türlü görürüz yani. Öyle söyleyeyim. Bir de dokunmatiğinde sıkıntı var arkadaşlar. Kendi annene dokunup da kendi annene başka bir şeylere girebiliyor. Ona baktıracağım inşallah, onu çözeceğiz. Yani görüntü falan ya bize hiç yani baba evinde de yoktu derler ya, o hesap bizimkisi arkadaşlar. Eski telefonlarımız bu kadar iyi değildi yani. Mesela şu aşağı derede bir şey olduğunu farz etsek. Şu an 10x'teyim arkadaşlar. Evet, odaklamayı biraz daha zorluyor da. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Ben T çöplüğün oradayım. Normalde bizim çiftlikten buraya gelmemiz 3 kilometre var. 3'te gidiş 6. Ben T eskiden bakın. T şu karşıda bakın. Bir depe var. Böyle bir odaklayalım. Evet. T oradaki depelere çıkıyordum arkadaşlar. Bakın. Geri çekiyorum. T oralara gidip geliyordum. Şimdi bunu neden söyledim onu bir daha anlatayım arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten. Eskiden izlenmelerimiz, şunlarımız, bunlarımız iyiydi. Şu anda insanın modu düşüyor arkadaşlar. Yalana gerek yok. Bakın bir tane de sarı köpeği şöyle uzaktan alalım. Böyle bir odaklarsak.
Yani güzel ya aslında. Hiç yoktan en azından görebiliyoruz yani neyin ne olduğunu. Biraz odaklamasında ufak bir sıkıntı var da işte şöyle. Şöyle. 4 5x 7 10. Aramızdaki mesafe de az değil arkadaşlar. Bak bozu yine <laughs> o köpeği gördü. Gel oğlum gel. Sarı köpek oğlum, demin ki gördüğümüz köpek gel. Buş. İnlere bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar tavşan ini. Hemen deşiyor, orada yatıyor. Genelde buralarda hep tavşana denk geliyorduk biliyorsunuz. Belki birazdan da görebiliriz de ya. Ama çok kayalık. Bir kayarsak var ya. <laughs> Sıkıntı. Bak. Kemiğe bakın arkadaşlar, burada yemişler. Burada kalmış. Artık ne kemiği? Tilkiler yemişler herhalde ya tavşan. Evet, biraz istirahat arkadaşlar. Yorulduk. Çiftliğin başına geldik arkadaşlar da. Yorulduk. Yorulduk baba. <laughs> Hadi gelin bakalım. Gel. Evet, mekana geldik arkadaşlar. Kızanı aradık ama kızan ya bitti ya da başka bir yere gitti dediğim gibi. Buradan bizim eve doğru bir yaklaştırayım bakalım ne olacak. Vallahi baya baya da yaklaştırıyor da bir odaklama olayını. Belki de elim titrediğinden olabilir arkadaşlar. Bayağı mesafe var zaten. Güzel. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.